Büyüyen ve gelişen Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda çağın gerektirdiği inovatif yöntemlerle üretim gerçekleştirirken, istihdamı artıran ve çevreci kimliğiyle tüm canlı hayatına saygılı, yüksek teknoloji ve kalite odaklı üretim vizyonuyla ülkemizin kalkınmasına katkıda bulunmak için alın terimiz ve emeğimizle değişen dünyada dünyayı değiştirecek hayalimiz, Marmara Yüksek Teknoloji ve Makine İhtisası Organize Sanayi Bölgesi. Hayalimizi hayata geçirmeye başladık. Bursa, İstanbul, Kocaeli ve Çanakkale gibi önemli sanayi ve ticaret şehirlerine yakın, Balıkesir ili Bandırma ilçesi Bursa-Çanakkale otoyolu üzerinde kurulan Marmara O S B, limanlara ve havalimanlarına yakınlığı, ülkemizin şah damarı özelliği taşıyan otoyol ve çevre yollarının kesişme noktası ve coğrafi konumuyla jeolojistik bir noktadadır. Yüksek teknoloji ve inovatif özellikleriyle Türkiye'nin ilk yenilikçi sanayi bölgesi İstanbul'a bir saat elli dakika, Bursa ve Çanakkale'ye elli dakika, Bandırma'ya on dakikalık mesafesiyle ağırlıklı olarak metropollerde yer alan ve çalışma konforundan uzak, genişleme ve büyümeye kapalı fiziksel şartlarda bulunan sektör firmalarının Türkiye'nin yüzüncü yılı hedefleri doğrultusunda dünya ile rekabeti üst seviyeye çıkaracak yeni bir üretim ve ihracat üssüne kavuşturacak. Birinci etap altyapı çalışmaları başlamış olup yönetim binası inşası bitirilmiştir. Etaplar halinde tamamlanarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında altyapısı tamamlanan sanayi parsellerinin talep sahiplerine teslimi gerçekleştirilecektir. iki bin yirmi üç yılından sonra üretimi başlayan tesislerimizle ülkemizin istihdam ve ihracatına en üst seviyede katkı vermeye başlayacağız. bir milyon üç yüz elli bin metrekare sanayi alanı, yüz yirmi beş bin metrekare hizmet ve destek alanı, otuz bin metrekare idare ve sosyal tesis alanı, yirmi bin metrekare O S B eğitim tesisleri alanı, beş bin metrekare akaryakıt ve L P G istasyonunun yanı sıra ticaret, otel, cami, sağlık tesisi, arıtma tesisi, teknik altyapı, park, rekreasyon, dere ve yol alanları bulunacaktır. Organize sanayi bölgemizde beş bin ile yüz bin metrekare arasında iki yüzden fazla sanayi parseli planlanmış olup, on yedi Eylül Üniversitemizle birlikte eğitim tesisleri içinde inovasyon ve kuluçka merkezleriyle sanayicilerimizin ihtiyacı olan yetişmiş eleman açığı kapatılacaktır.
İhracatçılarımızın dünyayla entegrasyonunu sağlamak için bölgemizin içinde Supalan Gümrük Birimi ile lojistik destek alanları, tır parkı, depo ve antrepo alanları bulunacaktır. Yıllık iki milyar dolardan fazla ihracat katkısı ve otuz bin istihdam olanağıyla Türkiye'nin parlayan yıldızı olarak yüksek katma değerli üretim olanağı sağlanacak bölgemizde yapılacak çevre denetimi, ölçüm, filtrasyon ve arıtma yatırımlarıyla çevreye ve insan hayatına duyarlı, temiz ve sürdürülebilir bir yüksek teknoloji üretim modeli geliştirilecektir. Planlanan Ankara-Çanakkale hızlı ray hattı üzerinde olması, Türkiye'nin dördüncü büyük limanıyla ülkemizin gelecek vizyonuna değer katacak üretim, istihdam, inovasyon ve ihracatın lokomotifi olması planlanmaktadır. Türkiye'nin gelecek hedefleri doğrultusunda iki bin yirmi üçte ekonomimize güçlü bir soluk getirecek olan üretim ve sanayi üssü Güney Marmara'da yeşeriyor. Değişen dünyada dünyayı değiştirecek yeni hayallerimiz var. Geleceği kurmaya hazır mısınız? Marmara Organize Sanayi Bölgesi.